Açlıktan ölmeyiz. Biz bu yoldan dönmeyiz.
Ben iki bin on bir yılından beri bu şirkette çalışıyorum. Zorlu şartlarda biz gönüllü çalıştık. Çünkü halkımız mağdur olmasın diye mesaisiz çalıştık. Burada zaten defterlerde ve şeylerde e, görev emri defterlerimiz hep mevcuttur. E, biz şunu biliyoruz. Sermaye her zaman işçi ezer. İşçi eğer e, gücünün farkında değilse ezilmeye de mahkumdur. Ben buradaki tüm arkadaşlara da söylüyorum. Bir işçi her zaman örgütsüzse ottan bir farkı yoktur. Buradaki tüm arkadaşlar, bizi dinleyen işçi arkadaşlara söylüyorum. Hak verilmez, hak alınır.
Ee, şu ana kadar hani elli iki gündür buradayız. Direnişe devam ediyoruz. Daha önceden çok iyiydi. on yıldır bu şirkette emeğimiz var. Şirket yerinde otururken biz kar kış demeden çalışıyorduk. Kendi insanlarımızla sırf kötü olmamak, kötü oluyorduk kendi insanlarımızla. Şirketin hiçbir şeye sesi çıkmıyordu. Şu an ise kendi haklarımızı istediğimiz için şirket bizleri işten atmakla tehdit ediyor. İşten çıkarıyor. Yok pazarlık masası olarak, pazarlık masasına pasta olarak otuz iki arkadaşı koyuyor. Yok yirmi altısını alacağız, yedisini almayacağız gibi şeylerle. Bunların sonu yok. Direne direne kazanacağız.
elli iki gündür biz burada bir mücadele veriyoruz. Ee, ilk günden daha dirençliyiz. Daha mücadeleye aç bir e, topluluğuz burada. Yani bu e, bizi yıldıracaklarını falan düşünüyorlarsa yani onlar için boş bir e, düşünceden e, başka bir şey değil. E, biz bu yola insanca bir yaşam için çıktık. E, bu koşulları bize sağladıkları süre, sağlamadıkları sürece biz bu mücadeleden dönmeyeceğiz.
Bu artık e, Fırat direnişi olmaktan çıktı. Gerçekten de bir kentin direnişi haline geldi. E, değil yüz gün, hepimizi çıkarsanız da biz bu yoldan dönmeyeceğimizi bilmenizi istiyorum. E, gerekirse buradaki yüz yirmi beş tane arkadaşımızla buradaki mücadeleyi İstanbul'a taşıyacağımızın bilinmesini istiyorum.